Onun erimez demirini sen döktün, hamurunu sen yoğurdun. Koparılamaz diyorum. Çünkü yaratıcı gazisine tapan bu halkalar aynı kan, aynı iman ile birbirine kaynamış ve Atatürk'ünü çevirmiştir. Atatürk bu gençlik zincirinin, bu kuvvet akınının aslanıdır, gençliğin kanıdır, ulusun canıdır. Şaşarım Türk'ün özüne el uzatmak isteyen şaşkınların perişan akıllarına. Onlar unutmasınlar ki Türk'ün toplu vicdanındaki birleşik iman, gazi imanı karşılarına dikilecek ve onları en yakın bir zamanda inletecek, kanını dökecektir. Arkadaşlar, kanunlarımız nihayet aklı başında olan insanlara ceza vermektedir. Fakat insanlığın üstünde olan bir varlığa, Atatürk'e suikast hazırlayanları ancak insanlığın üstünde düşüncelerle halletmek lazımdır. Bu uğurda gençlik ve ihtiyarlık, canı olan Atatürk için kanını dökmeye her an hazırdır. Kahrolsunlar ihanet ve salgından kurtardığı şehrin sokaklarında ona hainen pusu kuranlar. Kahrolsun Türk milletine bir vatan, bir medeniyet ve bir gelecek yaratan bu büyük insana kıymak isteyen alçaklar. Hayır, Türk ulusunun imanı derindir. Bu büyük insan Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman, insan silahlarının tehlikesinden masundur. Bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, ulu gazimiz, biz sana tapıyoruz. Bize sen de inan. Hepimiz seni yaşatmak için kan vereceğiz, can vereceğiz. Büyüklüğünün karşısında duyduğumuz iman varlığı inan ki sana fena fikir besleyen kafayı kurutur ve bu fikri yoğuran kanı bir an içinde doğurur.
Türkiye'nin yıkıntısını isteyen bu baykuşlar bilsinler ki artık Türk milleti yıkılmaz. Bu memleketin büyük önderi Atatürk, Türk, mem, Türk milletine can verdi. Atatürk'ün canı da Türk milletidir. Aradaki bağ can bağıdır. Onu koparmak isteyenleri biz İzmir kıyılarında da gördük. Bu bağ İskender'in kör düğümü değildir. Bu bağ milyonları bir cana bağlayan, milyonları bir kalp haline getiren, bu bağ milyonları bir cana bağlayan.